Arkadaşlar hoş geldiniz. Önemli bir bilgi paylaşacağım sizinle. Yeni bir aracımız geldi. Fiat Siena. Bu araçta fren tutmama sıkıntısı vardı. Biz genel kontroller yaptık. Fren yağı yerine direksiyon yağı konulmuş bidonla ve bütün boruları, merkezleri patlatmış. Şöyle göstereceğim sizlere. Hep buralardan patlatmış. Borulardan patlatmış. Şöyle. Şimdi yapmamız gerekiyor. Komple boruları, merkezleri, Western havuzu değiştireceğiz. Fren ana merkezimizin durumunu da göstereyim sizlere. Bakın bu aracın fren ana merkezi. İçinden çıkan yağ görüyor musunuz?
Abi 100 liraya al o zaman. 100 liraya.
Bakın yağın haline.
Tamam, 140 liraya ben
Arkadaşlar bilmeden araca herhangi bir yağ koymuyoruz.
40 liraya alırım abi.
Direksiyon yağı yerine fren yağı yerine direksiyon yağı konulmuş.
2014'ünü aldım hatası.
Normalde fren yağı DOT 4'tür. Yani firen hidroliği koyacaksınız. Arkadaşlar yazık ya. Şimdi merkezin haline bakın. Bir dünya masraf, en ufak küçük bir hatadan dolayı kendinize, aracınıza zarar vermiş olursunuz. Allah göstermesin. Uzun yola çıkarsanız uzun yolda freniniz tutmaz. Bu şişme yapacak dolayısıyla hortumları patlatacak. Sizin ciddi yaralanmanıza, kaza yapmanıza neden olabilir. Yani firen hidroliği ayrı, direksiyon hidroliği ayrı. DOT 4. Yani frene yağ koyacaksanız fren bidonuna DOT 4. Yani bunu sorarak da yapabilirsiniz. Evet. Ustamız hepsini değiştirecek. Aracı çalıştırır duruma getireceğiz. Tabi aynı zamanda balatalarını da değiştireceğiz sökmüşken. Balatalarımız bunlar. Merkezimizi çıkarttık ustam.
Diğer taraf çok Merkez buradaydı.
Hani merkez nerede? Ver bana. Yani tabii iki taraf sağlı solu değişecek bunlar. Tek taraf değiştirsek olmaz. Aracımız bir de çok eski bir araç. Her tarafı yalam olmuş. Paslanmış, sökülmüyor. Mecbur keserek, kırarak sökeceğiz bunları. Yerine yenilerini takacağız. Yani fren hortumu burada arkadaşlar. Mecbur çıkmadığı için, sökülmediği için bu şekilde keserek çıkarttık. Yenisini alacağız, takacağız.
Evet, yeni balatalarımızı, merkezlerimizi ve hortumlarımızı aldık. Şimdi değişimini yapacağız. Arkadaşlar videoyu kapatmadan önce bilmeden, öğrenmeden aracınıza herhangi bir şey uygulamayın. Bilgi sahibi olduktan sonra aracınıza istediğinizi yapabilirsiniz. Yani istemeyen sonuçlar doğurur. Maddi, manevi. Bu şekilde konuşacaklarım, söyleyeceklerim. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.